Bursa T V ekranlarından Seçim iki bin on beş programından merhaba. Sevgili izleyiciler, programımızın bugünkü konuğu AK Parti Milletvekili aday adayı Sayın Recep Alper Çelik. Recep Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, nasılsınız?
Çok sağ olun. Çok iyiyiz. Ee, böyle bir programa katıldık. Bizleri davet ettiniz. Öncelikle teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, yine bu kameranın arkasında, televizyonların karşısında bizleri izleyen e, dostlarımıza, dava arkadaşlarımıza, hemşehrilerimize de e, teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Evet, ee, Recep Bey, e, sizi tanımak istiyoruz. Öncelikle e, bize, izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Adımı zaten söylediniz. Recep Alper Çelik. bin dokuz yüz seksen altı Rize doğumluyum. Tabii e, babamızın iş arayışı vesilesiyle Bursa'ya göç etmişiz bin dokuz yüz seksen sekiz yılında. E, biz de o vesileyle Bursa'da on iki Eylül İlköğretim Okulu Mudanya'da okuduk. Daha sonra e, lise döneminde Bodrum Anadolu Meslek Lisesi Yat Kaptanlığı'nı okudum. Okulu birinci bitirmemiz hasebiyle hiç Ö S S sınavına dahi girmeden Uludağ Üniversitesi Güverte Gemi Kaptanlığı'na geçişimiz oldu.
O ne güzel.
E, öyle bir kontenjan e, sağlıyorlarmış.
Evet.
E, tabii e, Uludağ Üniversitesi'nde de okurken Yalova Belediye Konservatuvarı'nın bir e, şeyi vardı, konservatuvarın e, mülakatı vardı. Biz de öyle geçerken bir uğrayalım dedik. Girdik, mülakata katıldık, orayı da kazandık. Yalova Belediye Konservatuvarı Tiyatroculuk ve Sanat Sanatlarını da okuma fırsatı bulduk. Orayı da bitirdik. Sonra Anadolu Üniversitesi'nde İktisat bölümünü bitirdim. E, eğitim böyle devam etti. Şimdi Bursa'da Okan Üniversitesi'nin e, tezli yüksek lisansında okuyorum. İşletme Yönetim Organizasyonu üzerine tez aşamasına başlayacağız. E, eğitimim bu şekilde. Onun dışında lisede okuduğum dönemlerde de turizmde, Bodrum'da olmamız hasebiyle turizmle de ilgilendik.
Hı hı.
E, turizmin çeşitli e, alanlarında çalıştık. Komünik'le başladık. Ön büroda çalıştık. Onun dışında personel müdürü olarak çıktık. E, yine e, tur operatörlüğü yaptım Bodrum'da.
Hı hı.
Sonra üniversite yılımızda işte Yalova'ya geçtiğimizde Yalova'da e, Belediyesi'nin Kültür A Ş biriminde çalıştım. E, sonra Bursa'ya evlendim. Bursa'ya geldik. Bursa'da da iş ararken Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin e, bir ilanını gördük. O vesileyle oraya başladık. Genel sekreter, il genel sekreter olarak çalışmaya başladım.
Hı hı.
beş yıl orada hizmet ettim. Şu an İMSİAD e, Derneği'nde de genel sekreter olarak çalışıyorum.
Evet.
Evliyim, bir çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Allah mesut etsin. Ee, peki Recep Bey, e, vekil olma kararını nasıl verdiniz? Ve e, tahmin ediyorum bu kararın verilme aşamasında mutlaka sizi etkileyen kişiler olmuştur.
Bu konuyu bizlerle paylaşır mısınız?
Bir kere etkileyen kişilerden başlamak gerekirse Recep Tayyip Erdoğan. Yani bizi en çok etkileyen, e, bizim yüreğimizdekini ortaya seren Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Hı hı.
E, biz de bu yolda ilerlemek açısından yola adımımızı attık. E, onun dışında e, tabii yaşımız yirmi sekiz olması hasebiyle erken bu yola girdik. E, tabii yine Cumhurbaşkanımızın e, attığı adımlar vesilesiyle yaşı yirmi beşe düşürmesi, seçilme yaşını yirmi beşe düşürmesi, hatta on sekize dahi düşürecek diye söylenmesi gençlerin de önünü açtığını gösteriyor.
Hı hı.
Biz de o vesileyle e, yola çıktık. Onun yanı sıra sivil toplum örgütlerinde zaten çalışıyor olmamız hasebiyle e, birçok çeşitli partilerle görüşme şansımız oldu. Yine üyelerinin farklı partilere üye olması vesilesiyle e, siyasetin içerisinde yer aldık bu vesileyle. E, çeşitli siyasi platformlarda bulunduk.
Hı hı.
Yine AK Parti Bursa İl Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesi olarak e, görev yaptım. İki yıl orada bulundum. E, dedik yine büyüklerimizin, e, sevdiğimiz dostlarımızın e, teveccühleri doğrultusunda da böyle bir adım attık.
Evet. Eşinizden bir destek geldi mi?
Çok. Eşim sağ olsun, hele biliyorsunuz zordur siyaset. E, gece saat üçlerde dörtlerde yatıyorsunuz. Sabah erken kalkıp tekrar siyasete koşturmak durumundasınız.
Evet, doğru.
Eşimizi dahi göremiyoruz. Hatta çocuğum, oğlum sağ olsun gene mi işe gidiyorsun diye böyle yakamı paçama yapışıp baba gitme artık hani gece de mi işe gidiyorsun şeklinde paçamıza yapışıyor.
Hı hı.
O manada e, onların desteği olmasa zaten siyaset e, götürülecek bir şey değil.
Tek başına götürülecek bir iş değil mi? Evet.
Sağ olsun onların desteği eksik olmuyor bizden.
Ee, Recep Bey, bu arada kısaca bahsettiniz ama aslında ben biraz daha üzerinde durmak istiyorum. Milletvekili adaylığı için neden AK Parti'den aday oldunuz?
Bir kere şöyle söylemek lazım. Hani e, biz sorunları çözen tarafta mı olacağız, sorunları yürüten tarafta mı, devam ettiren tarafta mı olacağız? Baktığımız zaman AK Parti sorunları çözen taraftır ve tek partidir.
Hı hı.
Doğal olarak biz de malum e, AK Parti'nin peşinden gitmeliyiz ki sorunlara çözüm üretebilelim. E, onun dışında e, bizim gelişimiz, malum geçmişimiz e, milli görüş, yine manevi duygularla muhafazakar bir aileden geliyoruz. E, istediklerimizi ortaya koyan, e, yine onları e, tamamlayan parti de AK Parti oldu.
Hı hı.
Biliyorsunuz geçmişte bir katsayı problemi vardı İmam Hatiplerin. Bunun önünü açan AK Parti'ydi. Yine başörtü sorunu vardı. E, yine bunu açan AK Parti oldu. E, doğal olarak biz de e, bu manada bizim gönlümüzden geçenleri ortaya seren, onları e, çözüme getiren partinin AK Parti olduğuna inandığımızdan dolayı biz de o partinin e, neferi olmak yolunda adım atıyoruz.
Evet. Peki Recep Bey, şayet e, kısmet olur da e, milletvekili olursanız Bursa ile ilgili yapacağınız çalışmalar nelerdir ve ilk olarak hangi konuyu ele alacaksınız?
Şimdi Bursa'da sağ olsun büyüklerimiz zaten güzel e, çalışmalar yapıyorlar.
E, bizim daha çok Bursa yerelindeki e, üretilen projeleri Ankara'ya taşımak olacak. Yani aslına hizmet eden bir vekil olmak istiyoruz.
Hı hı.
E, Bursa halkının söylemleri nelerdir, neler istiyorlar? Biz bunları Ankara'ya ulaştırmamız gerekiyor. Yine bulunduğumuz sivil toplum örgütleri vesilesiyle de e, oradaki projelerin e, üretilip, onlar dinlenip yine Ankara'da bunların çözümü nasıl olabilir, neler yapabiliriz diye oradaki vekil e, büyüklerimizle, büyük diyorum çünkü genç bir aday olarak, büyüklerimizle istişareler sonucunda e, Bursa'nın faydasına, yararına çalışmalar yapmak istiyoruz.
Evet. Ee, yine e, halkımızın aslında en çok merak ettiği sorulardan biri. Milletvekili seçilirseniz halkla ilişkileriniz nasıl olacak? Yani e, ulaşılabilir bir vekil olacak mısınız? Bu konuda kendinize güveniyor musunuz ve bu konuyla ilgili düşünceleriniz neler olacak?
Şimdi şu var, e, tabii ki hani ulaşılabilirlik boyutunda malum hani herkese belki telefonla cevap veremeyebiliriz.
Hı hı.
Ama herkese ulaşabileceğimiz boyutta ulaşmaya çalışacağız. Yine e, halkın içerisine girmeye çalışacağız. Şu var, e, sivil toplum örgütünde çalıştığımız için yaşıyoruz bunu dedim ya, hani işin içerisindesiniz, sürekli arıyorlar, sürekli farklı kişilerden, farklı kesimlerden e, bilgiler isteniyor. İşte şunu da yapar mısınız, şuraya yardım eder misiniz ya da başkanımıza şunu iletir misiniz tarzında. Zaten bunun içerisindeyiz, görüyoruz. Biz mümkün olduğunca onlara mesaj yoluyla, mail yoluyla ya da bizatihi arayarak ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yapabileceklerimizin belli bir kesimi, kısmı vardır, gücümüz vardır. Gücümüzün yetmediği yerde ulaşabileceğimiz güçlere ulaşmaya çalışacağız. Yine onun dışında e, yapamayacaklarımızı da yapacağız diye de söylemeyeceğiz. Benim e, siyasi görüşüm budur.
Hı hı.
Yani ben bunu yapacağım diye ortaya çıkan bir insan değilim. Yapamadığım boyutta da benim aşıyor, yapamayacağım, kusura bakmayın diyerek onlara da tekrar dönmek istiyorum.
Hı hı.
Yani ulaşılabilirlik boyutunu bu şekilde söyleyeyim. Yine tabii seçim ofisleri açacağız. Onun yanında e, danışmanlarımız olacak, e, fikirlerini bize ulaştırabileceği zaten e, mail adresleri, onun dışında mesaj sistemleri olacak. Bizlere rahatlıkla ulaşabilecekler. E, İnşallah bizim gayemiz hani halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla çıktık.
Evet.
E, partimiz hep bunu savunuyor. E, biz diyoruz ki bu yolda halka hizmet edebilirsek ilahi rızayı kazanırız. E, bu doğrultuda da zaten ne kadar çok kişiye hizmet edebilirsek o kadar daha fayda, şahsımıza da fayda olur. E, bu doğrultuda inşallah e, hizmetimiz onlara ulaşacaktır.
İnşallah. Ee, sivil toplum kuruluşlarıyla aslında çalışmalarınızdan bahsettiniz ama <clears throat> ben yine sormak istiyorum. Milletvekili seçilirseniz sivil toplum kuruluşlarıyla e, daha neler yapabilirsiniz? Ne tür çalışmalar içine gireceksiniz?
Şimdi sivil toplum kuruluşlarının e, yaptığı çok güzel çalışmalar var. Ama dediğimiz gibi çok fazla sivil toplum kuruluşu var.
Hı hı.
Şu an Bursa'ya bile baksanız yüz binlerce sivil toplum kuruluşu var.
E, önemli olan o sivil toplum kuruluşlarının proje üretmelerine vesile olabilmek. Nasıl olur? Devletimizin belli destekleri olabilir. Sivil toplum kuruluşlarına yönelik yapılan çalışmalarla alakalı ki var zaten. E, destek verilebilir. Yeter ki devletimizin, milletimizin faydasına olabilecek projeler üretsinler. E, bizler de e, bulunduğumuz zaten sivil toplum kuruluşlarında e, anayasada gerekirse anayasa ile alakalı yaptığımız çalışmalarda e, fikir üretebilmek açısından onları alacağız, belgeleri alacağız, ayıklayacağız. Tüm sivil toplum örgütlerinin, tüm sivil toplum kuruluşlarının e, önerilerini alacağız, birleştireceğiz. Yararına olabilecek, işte hukuk, biz hukuk okumadık, hukuki bilgimiz çok fazla değil ama hukuki danışmanlardan, yine avukatlardan bilgiler alarak bunları birleştirip böyle bir e, çalışma içerisine gireceğiz. Yine e, vatana, millete dedik ya faydası olan projeleri alıp onları da e, araştıracağız. Halkımız ne istiyor? Bir kere tabana inmemiz lazım. Vekalet dedik, e, vekillik alacağız ama aslı varken vekalet düşer.
Hı hı.
Aslın eğer e, önerilerini, düşüncelerini oraya götüremeyeceksen vekalet ortadan kalkıyor. O yüzden inşallah biz e, niyetimiz halkın isteklerini, halkın e, önerilerini, düşüncelerini dinleyip onlara tekrar cevap verebilecek bir konuma gelebilmemiz gerekiyor.
Hı hı. İnşallah e, bu yolda da yolunuzun açık olmasını ben temenni ediyorum.
İnşallah, inşallah.
E, çünkü e, gerçekten meclise de genç beyinlere ihtiyaç var. Ben de e, aynı fikirdeyim. E, hakkınızda hayırlısı olsun diyelim.
İnşallah.
E, Recep Bey, yine sivil toplum kuruluşları ile ilgili aslında şu anda aklıma gelen bir şey.
Teşekkür ederim.
Hani dediniz ya, çünkü hani e, birçok sivil toplum kuruluşu var. Hepsi bunların e, gayet e, işte faydalıdır, düzenli çalışıyor diyebilir miyiz? Yani siz bu konuda ne gözlemliyorsunuz? Ve bunların denetlenmesi mümkün mü?
Ee, şöyle ki aslında denetleniyor. Hani Dernekler Müdürlüğü tarafından denetleniyor.
Hı hı.
Ee, ama şunu unutmamak lazım.
Yani sağlıklı bir denetlemeden bahsediyorum. Bilmiyorum çünkü hani Dernekler Müdürlüğü'nün değerlendirmesinin hangi aşamalarda olduğunu bilmediğim için soruyorum. Mazur görün.
Yok. Ee, şimdi sivil toplum kuruluşları dediğimiz gibi çok fazla sayıda var. Çok farklı e, sebeplerle kurulmuşlar da var. Yani Sarı Kanarya Sevenler Derneği de var.
Evet, evet. Evet.
Evet, e, severler. Siyasi bir partinin arka bahçesi olanlar da var. Yine iş adamlarına yönelik çalışmalar yapanlar var. Yine hayır dernekleri var, hayır kurumları var.
Engellilerle ilgili var. Evet.
Yine dediğiniz gibi en- engelli e, dernekleri var.
Hı hı.
E, onun dışında gençliğe yönelik dernekler var, eğitime yönelik dernekler var. Yani baktığın zaman her kesime yönelik dernekler var. Ama bizim burada e, asıl olan o derneklere sahip çıkabilmesi. Yani bir dernek kurulu yedi kişi kurdu, yedi kişi bulduğunuz zaman yedi kişi varsa bir derneği kurabiliyorsunuz.
Kurabiliyorsunuz zaten. Evet.
Yani üç beş kişi de topladığınız zaman oturup sohbet edebileceğiniz bir e, platform ortaya kurabiliyorsunuz.
Platform zaten oluşmuş oluyor. Evet, doğru.
Asıl önemli olan yani çay kahve içmeye gittiğiniz bir yer olmasın.
Dernekler çözüm üretebilecek, projeler çıkartabilecek. Engelliler Derneği ise engellilerin sadece tek bir kesime, yani sadece körlere, sadece işte e, duymayanlara, sadece dilsizlere yönelik değil.
Hı hı.
Hatta hani engellilerin biliyorsunuz daha farklı boyutu da var. Hani kalbinde e, ne diyorlar?
Evet, evet. E, pil olan da olabilir.
Pil olanlar da bir engel boyutundadır.
Örnek, ben kendi çocuklarımdan bahsetmek istiyorum.
Yani buyurun.
E, izleyicilerimiz bilirler. E, süren hastalık, yani genetik hastalıktan dolayı engellidirler. Engelli e, konumunda yer alırlar.
Yani hepsine yönelik bir çalışma yapılması gerekiyor.
Evet.
Sadece gidelim işte biz körler toplandık demeyelim.
Hı hı.
Gidelim ne yapabiliriz? Yani bugün baktığımızda onlarla alakalı e, büyükşehirimiz güzel çalışmalar yapıyor. İşte e, sağ olsun zaten devletimiz de hep diyor ki biz de birer engelli adayız, unutmayalım, e, yaşayalım diye bize güzel billboardlarda zaten çalışmalar çıkartıyor.
Evet, evet. Evet. Hı hı.
E, yani bizler onların için adım atmamız gerekiyor. Yine derneklerde e, onu daha da güçlendirmemiz gerekiyor. O çalışmaları daha da güçlendirmemiz gerekiyor. Halkın da artık bu derneklere üye olması gerekiyor. Ben geçen bir araştırma yaptım. Gençlerin sivil toplum örgütlerine e, ne kadar oranda bir katılımı söz konusu diye yüzde yirmi altı diye gördüm.
Katılımı. Hı hı. Çok az bir oran. Çok çok az bir oran.
Çok az bir rakam. Ama bizler demek ki bunlara ulaşamıyoruz. Yani sivil toplum örgütleri yetersiz kalıyor. Bunlara ulaşabilmemiz gerekiyor. Bunlara el uzatabilmemiz gerekiyor. Yani e, gençlere baktığınız zaman sokakta boş gezen gençlik yerine çözüm üreten, projelere dahil olan, fikir üreten
Ve sorunları görme aslında engel, e, gençler bir taraftan da şöyle değil midir? Yani sorunları aslında çok farklı gözle görürler. E, kavramaları, yani sorunu e, hissetmeleri, görmeleri, e, ben biraz daha e, objektif olduklarına inanıyorum onların. Yani daha e, açık gözle bakıyorlar aslında.
sosyal, evet. Sosyal açıdan baktığınızda da hani Z kuşağı denilen bir kuşak vardır. Çok zekidir bu kuşak. Hani X, Y, Z kuşağı. Şimdi Z kuşağının iş yaşamındaki e, yaptığı e, durumlar vardır. İş yaşamındaki işte bakış açıları vardır. Onlara yetişmek zordur. Ve bu kuşak her geçen gün çok daha zeki oluyor. Çok daha zeki. E biz ne yapacağız? Bu kuşağı artık elimize almamız gerekiyor. Bu kuşağın fikirlerini de almamız gerekiyor. Bu kuşağı e, bu tarz sivil toplum kuruluşlarına sokarak onların da düşüncelerini almamız gerekiyor. Eskiden hep şöyle bir mantık vardı. Ben büyüğüm, benim oğlum benim yanımda konuşamaz. İşte ben böyle bir, bir e, düşünce vardı diyelim.
Değil mi?
Yine e, büyüğünün yanında işte söz söyleyemezsin tarzındaydı. Artık bu geçti. Z kuşağı bunu dinlemiyor. Yani e, zaten AK Parti de bu yüzden bu kuşağı ele almak istiyor. Gençliği öne çıkartan tek parti AK Parti. Gençliği hakikaten değer veren parti AK Parti. Bugün baktığınız zaman e, gençliğin fikirlerine önem veriyor, ürettiği projeleri işte taşımaya çalışıyor, projeleri e, üretip e, uygulamaya çalışıyor.
Hı hı.
E, doğal olarak hani bu kuşağı Düşünmemiz gerekiyor. E, onun dışında e, ses olmak adına, sivil toplumun sesi olabilmek adına da bizim vekillik boyutunda inşallah olduğu zaman e, oralara girip çıkmamız gerekiyor. Halkın da oralara üye olması gerekiyor. Tabii e, dikkatli araştırmaları da gerekiyor. Gidip e, ideolojik bir derneğe de üye olmaması lazım.
Evet. Bu şey değil midir aslında bir taraftan e, halkla vekilin e, buluşma noktası bir yerde S T K'lar böyle değil midir?
Tabii ki, tabii ki onu
Yani e, ilk iletişim noktası bence bu olmalı.
yeterli olmayabilir ama yeterli olmayabilir.
İlk demesek de e, yani şu var, e, şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer gerçekten e, ulaşılmak istenirse en güzel değerlendirebilecek platformlardan biridir S T K'lar.
Kesinlikle düşünsenize tek başına şimdi bir kişiye hitap etmek farklıdır, yüzlerce kişiye hitap etmek farklıdır.
Evet.
Bir dernekteki bir bilgi şahıstan gelmez. Derneğin topyekün fikriyle tarafımıza ulaşır. Yani orada bir birey değil aslında bir topluluğa hitap ederiz.
Biz vardır.
Biz vardır.
Biz vardır.
O yüzden sivil toplum kuruluşlarına baktığım zaman bu açıdan çok önemli. Yani onların fikirleri bir olmadığı için, biz olduğu için, ben olmadığı için aslında onların e, fikirlerini kale almamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani e, hatta seçim ofislerimiz var olacak dedik ya, bizim seçim ofislerimiz oralarda olacak. Biz gideceğiz, oralarda bizatihi bulunacağız.
Hı hı.
E, yine e, gidip sivil toplum örgütlerinin başkanlarıyla, yöneticileriyle bizatihi buluşacağız. Onların yemeklerine katıl, katılacağız. Onların fikirlerini, özellikle eleştirilerini de alacağız. Muhalefetle de buluşmak istiyorum ben. Muhalefetle de görüşmek istiyorum. Çünkü muhalefet de aslında Türkiye'yi güçlendiren bir durumdur. Biliyorsunuz hakiki muhalefet olsa çok daha iyi yerlere gelir de muhalefetimiz malum biraz böyle e, sadece yapılanı eleştirmek, hayır biz kabul etmiyoruz demek boyutunda olduğu için yeterli görmüyoruz.
Hı hı.
Keşke yeterli muhalefetler de ortaya çıksa da e, Türkiye AK Partimiz de e, Türkiye'miz de daha iyisini nasıl yapabiliriz fikrini alabilsin. Fikir üretebilenlere ihtiyacımız da var. Yani fikirle eleştireceklerin değil, bu böyle değil, bunu böyle yapsanız daha iyi olabilir diyecek insanlara da ihtiyacı var bu Türkiye'nin.
Hı hı. Evet. E, engellerle ilgili aslında e, oldukça güzel şeyler söylediniz ama ben yine özellikle üzerine e, basa basa sormak istiyorum. Engellilere yönelik bir çalışma, plan, proje.
Şimdi ben şunu söylüyorum. E, şimdi malum daha milletvekili olmadık.
Hı hı.
E, var, çok fazla projem var. Yani burada anlatmaya kalkarsak belki bir buçuk iki saat konuşuruz. Sizin de sohbetiniz çok güzel var. Bu sürer, sürer gider.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama projelerimi benim burada söylemem demek e, ileride seçilemediğim zaman AK Parti'nin üzerine bir vebal kalmasına vesile olabilir. Yani bak sizin milletvekili aday adayınız böyle bir şey söylemişti, böyle bir projeye e, üretmişti.
Hı hı.
E, ne oldu siz neden yapmadınız denilebilir.
Yo yani
O yüzden ben fazla vebal altına sokmamak adına
yani çok e, açıklama yapmayabilirsiniz. Bu konuda e, asla baskıcı bir tavır sergilemek ister misiniz? Şunu öğrenmeye çalışıyorum.
Ee, engelliler çünkü e, dördüncü büyük şehiriz. Buna oranla gerçekten engelli vatandaşlarımızın nüfusu da oldukça yoğun ve e, büyük şehirde yaşıyoruz.
Evet.
Gerçekten bu konuyla ilgili e, çalışmalar yapacak olup olmadığınızı öğrenmeye çalışıyorum. Hı hı.
Var olan çalışmalar zaten biliyorsunuz e, Bursa'da yapılıyor.
Hı hı.
Engellilerle alakalı çok güzel çalışmalar var. Bizler de buna el atmak istiyoruz. Dedik ya, halk bir bütündür. Yani engelli diye bir kavram ben düşünmüyorum. Engelli değil, Allah vergisidir. Biz istemedik.
Tabii mutlaka.
Onunla Allah vergisi, Allah verdi. Doğal olarak o da bizim bir vatandaşımız. Yani genç nasıl bir vatandaşımız oluyorsa, yaşlı bizim vatandaşımız oluyorsa, bayan erkek nasıl eşitse, engel denilen bir, yani engel lafını ben kullanmak dahi istemiyorum.
Hı hı.
Eskiden biliyorsunuz, e, affedersiniz, özürlü derlerdi. Onu kaldırdılar, engel dediler.
Hı hı.
Hayır, engel yok. Engel denilen bir kavram yok ki. Onlar için bir engel. Hatta Allah onlara daha farklı özellikler vererek onları bizden daha üstün de kılmış. Ben çok duyguları boyutunda mesela ben çok e, görmeyen e, engelli arkadaşlarımı biliyorum.
Tabii işin o boyutu aslında çok ayrı. Evet.
Yani duygularıyla çok daha fazlasını görebiliyorlar. Yani benim gören gözlerimden çok, çok daha fazlasını hissedebiliyorlar.
Hı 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 hı.
Duymayanları biliyorum ama çok daha fazlasını içinde hissedebiliyorlar. O yüzden ben engel görmüyorum. E, eşit görüyorum. Onlar da bizim e, kardeşimiz, onlar da bizim e, bu yolda ilerlememiz için bize destekçilerdir. E, o manada biz de elimizden geldiğince, gelmediği müddetçe elinden gelenleri işin içerisine sokarak onlara destek verebilmek adına e, koşturacağız inşallah.
İşte bakın bu çok önemli. Ee, bu cümleniz çok önemliydi. Çünkü gerçekten elimizden geldiğince ama elimizden gelmiyorsa elinden kimin ne geliyorsa. Ee, bu mantık aslında e, belki de bir hayat felsefemiz olmalı diye düşünüyorum. Yani her şeyi ben yapacağım diye bir şey yok sanırım, değil mi?
Ben, ben dememek lazım zaten.
Hı hı.
Şimdi hele bir de milletin vekili oluyorsan biz olacağız.
Evet. Evet. Evet, evet doğru.
Yani ben bir şey yapamam ki. Siz olmazsanız, halk olmazsa vekil, vekillik olur mu?
Hı hı.
Vekalet olur mu? Olmaz. Birilerini temsil ediyoruz. Yani bizi temsil ediyoruz. O yüzden benlikten kurtulup biz olamazsak hiçbir anlamı kalmıyor. Ee, zaten bir tek başımıza yol aldığımız zaman ulaşabileceğimiz belli kesimler vardır. Belli insanlar vardır. Ama en basit örneği seçim döneminde de görüyorum. Bu süreç içerisinde koşturduğumda da görüyorum. Dostlar, hani ben yüz kişiye ulaşabiliyorsam dostlarım binlerceye ulaşıyor. Yine onlar da binlere ulaşıyor. Ben o kadar güzel tebrikler alıyorum ki telefonlarda. Tanımıyorum.
Ne mutlu.
Arıyor beni, telefonumu bulmuş, işte dostumuz vermiş, ulaşmış.
Hı hı.
Arıyorlar bizi. İşte Alper Bey hayırlı olsun vesaire, işte tebriklerde bulunuyor, teveccühlerde bulunuyor. E diyorum ki işte bu biz. Biz olabilmek. E, o manada inşallah biz de zaten cümlelerimde de genelde hep bizi kullanmaya çalışırım. Biz de bu yolda inşallah bir bütün olmak adına e, çalışmalar yapacağız.
İnşallah. Ee, yine aslında e, Bursa'yı çok ilgilendiren sorulardan bir tanesi. Spor ve Bursaspor diyelim.
Şimdi spor, e, ben siyah kuşak tekvandocuyum.
Evet, program öncesinde konuşmuştuk.
<laughs> Evet, e, sporu seviyorum ama Futbol alanında çok fazla ilgili değilim.
<laughs>
Yani iki bin dokuz iki bin on döneminde Bursaspor'u destekledik.
Hı hı.
Hala de destekliyoruz.
Evet.
Ve ben inanıyorum yeni şampiyonluklar da gelecektir Bursaspor adına.
Evet. İnşallah.
Ee, sonuçta halkımızın desteklediği bir e, Bursaspor var.
Hı hı.
Bizim de desteklediğimiz bir Bursaspor var. E, yapılması gereken ne varsa biz de elimizi o taşın altına koyacağız. E, o taşı biz de kaldıracağız inşallah. Onun dışında tabii ben sadece futbol olarak bakmıyorum olaya. Yani e, baktığınız zaman yine AK Parti döneminde diyeceğim, malum basketbola da değer verildi.
Bu çok güzeldi. Hı hı.
Ben diğer e, spor dallarına da değer verilsin istiyorum. Bir tekvando şampiyonu da ön plana çıkartılsın istiyorum.
Hı hı.
Ya da bir karate ya da bir e, voleybol ya da bir e, handbol e, sporcusu da ön plana çıkartılabilsin istiyorum.
Denizlerimiz var ve yelken sporları ön plana çıktı şu anda.
Ben yelken dediğim gibi yat kaptanlığı bitirdim.
Evet. Sizinle alakalı olduğu için.
Güverte, güverte gemi kaptanlığı bitirdim.
Hı hı, onu evet.
Ee, Bodrum ahşap yat yarışlarında birinciliğim var. E, baktığınız zaman hani yok. Nerede duydunuz? Hiçbir yerde. Çok fazla ön plana çıkmıyor. O yüzden her sporu öne çıkartabilecek platformlar oluşturalım.
Hı hı.
Yani sporculara değer verelim, spora değer verelim. E, Allah'a şükür zaten partimiz buna yeterince değer veriyor. Daha da değer vereceğine de inanıyoruz. Biz de o doğrultuda bir sporcu olarak e, bu doğrultuda biz de koşturacağız. Genç ve sporcu olarak inşallah e, onların yanındayız.
İnşallah.
Onların inşallah e, destek temasında koşturmaya devam edeceğiz.
İnşallah sizlerin çalışmalarınızı da biz de yakından takip edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Ee, hayırlısı olması dileğiyle diyelim. Programımızın aslında sonuna geldik. <laughs> Ama son olarak ben seçmenlerimize neler söylemek istersiniz? Vereceğiniz mesajlar nelerdir?
Şimdi aslında mesajların hepsini biz e, bu görüş içerisinde verdik. E, biz Türkiye'nin çok daha büyük, çok daha iyi yerlerde olmasını istiyoruz. Büyük projelere imza atması, mega projelere imza atmasını istiyoruz. Bu doğrultuda e, aldığımız eğitimler doğrultusunda, yaptığımız çevredeki e, araştırmalar doğrultusunda, yine e, dostlarımızın bizlere vermiş olduğu e, öğütler ve e, çalışmalar doğrultusunda e, halka hizmet, hakka hizmet doğrultusunda inşallah ilerlemek istiyoruz.
Hı hı.
E, ben şunu söylüyorum. Üretebilecek bütün projeler, zaten yapılabilecek bütün projeleri AK Partimiz üretti. Daha da üretmeye devam ediyor. Bizim gibi gençler de, biz e, bizim gibi gençlerin de buralarda bir e, nefer olması, bir mücahit doğrultusunda davanın peşinde koşabilmesine ihtiyacı var.
Hı hı.
Biz de bu doğrultuda inşallah orada mücahit olmak için çıkıyoruz. Hizmet etmek için çıkıyoruz. İnşallah e, üretmek için çıkıyoruz. Üretmeye ihtiyaç var. Dedik ya, projelerimiz içerisinde bu da var. Küçük ve orta ölçekli işletmelerin e, desteklenmesine yönelik e, projelerimiz var. Eğitime yönelik farklı fikirlerimiz yurt dışında e, bulunmamız hasebiyle, daha önce yurt dışında bulunmamız hasebiyle e, oradaki eğitim sistemlerini de gördük.
Hı hı.
Bize entegre edilebilecek güzel şeyler var. Bunları da söylemek istiyoruz.
Hı hı.
E, biz de inşallah bu doğrultuda e, halkımızdan da destek ve teveccüh bekliyoruz. İnşallah genç bir e, dostunuz ve kardeşiniz olarak e, desteklerini bekliyoruz inşallah.
İnşallah. Ee, Recep Alper Bey, ben çıktığınız yolda size başarılar diliyorum. Ee, hakkınızda hayırlısı olması ümidiyle halkımız için de, bizler için de, sizler için de.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Program konuğum olduğunuz için çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Seçim iki bin on beş programının bugünkü konuğu AK Parti Milletvekili aday adayı Sayın Recep Alper Çelik'ti. Bir başka programda başka konuğumla birlikte karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın.